Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerbal Space oyununu oynayacağız ve oyunda Ay'a gideceğiz. Böyle bir uçak tasarladım. Yani roketle uzaya çıkmak kolay. Önemli olan uçakla uzaya çıkabilmek. Bakalım bu uçağımız uzaya çıkabilecek mi? Neyse, hiç ara vermeden hemen testlerimize geçelim. Deneme bir. Tam gaz motor. Bütün motorları çalıştıralım. Şu anda saniyede yirmi metre hızla gidiyoruz. Saniyede elli metre oldu. Ön taraftan R G S'leri açtım. Ön taraftan hava vereceğim ki ön, önü kalksın. Kanatları da aşağı doğru yaptım ve saniyede şu anda yüz metreyi bulduk. Hızımız yüz yirmiyi buldu saniyede. Evet. Hadi havalan yüz elli. Aa, otomatik dengeleyici. Lan. Uçak çok dengesiz olmuş yani. Ağırlık çok fazla arkada gibi. Ön taraf. Bunu hangarda bir düzeltelim. Yani daha iyi gibi, dengeli gibi. Evet. Hadi oğlum yaparsın. Saatli hızımız, dengeleyicileri açtık. Önden havalar R G S'lerimizi açtık. Şimdi kalkar herhalde. Saniyede yüz metre hızı ulaştık. Hadi. Uçak bir öncekine göre daha dengeli oldu. Ama daha ağır oldu yani. Şu anda ağırlığı kırk iki ton falan oldu herhalde. kırk iki bin ton. kırk iki bin ton, aynen öyle bir şeydi galiba. Şu an uçak dengeli. Yalnız sıkıntı şu, yükselemiyoruz. Biraz hızlandıralım. Bundan sonrasını dört x hızla izleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçakta yetersiz güç var. Burnumu yukarıya diktiğim zaman, e, saniyedeki hızı çok fazla düşüyor. O yüzden tekrardan hangara gidip biraz daha güçlendirmemiz lazım. Denge işini hallettik. Evet arkadaşlar, uçağımıza yaklaşık olarak on tane falan, on tane, on bir tane roket ekledik. Derken iki tane roketimizi kaybettik. Kaldı on roket. Evet, şu an epey güçlendirdik ve pistin dörtte birlik kısmında hemen hızımız saniyede yüz metreye ulaştı ve epey hızlanıyoruz. Umarım o bize çarpmaz. Evet, uçak kalkışa geçti. Çok iyi. Şu an güzel gidiyoruz. Tekrar hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, uçağımız atmosfere çıkamıyor yani yirmi bin metreden sonra inişe geçiyor, yukarıya kalkmıyor. yirmi bin metre arası gidip geliyor. Yani ağırlık arkada çok olduğu için arka taraf aşağıya inmiyor nedense, bilmiyorum. Dengesiz olmuş gibi. Ön tarafı yukarıya kalkmıyor bir türlü. Bakın gördüğünüz gibi şu anda tamamen aşağıdan hava vermeme rağmen bir türlü yukarıya çıkmıyor ve aşağıya inmeye devam ediyor. O yüzden tekrar bir hangara gidelim. Evet arkadaşlar, bu da son denememiz. Ve yine iki tane roketimiz önden gitti. Bu defa olacak. Çünkü bu defa olacak yani. Dengeleyicileri falan tamamen ayarladım. Hatta ön tarafa bir tane de roket koydum. Şöyle ufak bir roket belki görüyorsunuz. Şimdi çıkarız diye düşünüyorum. Evet, iki yüz metre saniye hıza ulaştık. Şu an denize doğru gidiyor. Ön tarafı kalkacı ve dengeleyicileri açtık. Çok iyi. Bundan sonrasını hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an e, yedek roketleri bırakabiliriz. Uçağımıza tamamen geçiş yapabiliriz. Şu an evet. Roketleri bıraktık. Şimdi genel haritaya geçelim ve konumumuzu ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hızımızı kestik ve dünyanın yörüngesine girdik. Şimdi işin zor kısmı kaldı. Yani Ay'a gidiş. Şimdi öncelikle şunu bir ayarlayalım. Şuradan gitmek aslında zor olabilir ya. Biraz hızlandırayım. Ay'a en yakın konumda. Hayır, bu değil. Bir tur daha atsın. Evet, bir tur daha iş görür gibi. Şu an evet. Buradan ileriye ateşlersek düzgün gider. Şimdi Apophis ve diğer ayarların hepsini yapalım. Bakalım. Hani çekim gücüne girmem lazım oyun. Yani çekim gücüne girmeden de gidilir de çekim gücüne girdik mi çok rahat olur. Şimdi bakalım.
Hayır. Diğer tarafa yapsak. Sanki üstünden mi geçiyoruz? Yani denk gelmiyor. Hmm. Evet, aynen üstünden geçiyoruz. Sonra bir aşağıya şöyle kaydırırsak. Evet, şu konumu biraz oynatırsak. Bir saniye, yanlış oldu. Evet. Şu an çok iyi. Şu an tam ayın çekim gücüne girip tekrardan dönüyor, dönerken orada bir güç ayarlaması yaparsak yörüngesine gireriz. O zaman gaz vermeye başlayalım. Evet, uçağımızı tam olarak ateşleyeceğimiz noktaya getirdik. Şimdi geri sayım kaldı. üç, iki, bir, ateş. Evet, şu an ateşlemeyi az bir şey daha yapabilirim aslında. Biraz daha, biraz. Tamam, çok iyi. Şu an ateşlememiz çok iyi. Tamamen ayın çekim gücüne giriyoruz şu an. Şimdi biraz hızlandıralım. Ya da önceki şu manevrayı bir ayarlayayım. Hani şöyle iyi. Aynen, ayın çekim gücüne bu şekilde gireriz. Şimdi hızlıca yerimize gidelim. Ay nerede? Evet, orada geliyor. Şimdi yönümüzü çeviriyoruz ateşleyeceğimiz noktaya doğru. Farklı bir noktaya ateşlersek muhtemelen yörüngeden çıkarız. O yüzden tamamen düzgün bir ateşleme olması lazım. Şimdi yörüngemize geliyorum. Alttaki toptan kontrol ediyorsunuz bu arada uçağı. Evet, şu an geldik. Şimdi biraz hızlandırayım. üç dakika var çünkü ateşlemenin zamanına. Ee, bir dakika kaldı. Evet, saniyeler. on saniye kala durduracağım. Tamam. beş, dört, üç, iki, bir, ateş.
İyi gibi. Tamam, şu an yörüngeye oturduk. Biraz daha daraltayım mı? Yok, iyi. Güzel. Şimdi arkadaşlar şunu iptal edeyim. Şuradan dar bir noktadan şöyle seçeyim. Burayı üst tarafı geniş olan tarafı biraz daraltacağım. Evet, şöyle olur. Buraya gireriz. Geldik. Şu an zaman dolmasını bekliyorum. Ortada altta yazıyor kaçıncı saniyede ateşlemem lazım diye. Şu an uçağın ateşleyeceğimiz yönü ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Çok iyi. Evet, erken bir ateşleme yaptım çünkü yörüngeye gireceğimiz için herhangi bir şey gerekmiyor. Hemen hemen yine aynı yörüngeye gireceğim muhtemelen. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Tamam. Şimdi tekrardan ayarları yapacağım. Bu defa Ay'a iniş. Bir saniye, manevrayı şuradan. Hayır. Şöyle güzel. Şu mavi nokta, mavi nokta gibi olan yerin hemen arkasına ineceğiz. Evet, hızlandırıyorum. Ayarlamamızı yapalım. Çok güzel. Şu an tam yörüngemizin oraya geldik. Evet. Şimdi saniyeleri tam saniyesinde basmam lazım eğer istediğim yere inmek istiyorsam. üç, iki, bir, ateş. Tamam. Güzel. Şimdi biraz hızlandıracağım buraları.
Evet arkadaşlar, tekerleklerimizi açtık. Şu andaki hızımız ayın yüzeyine göre beş yüz metre saniye. Çok aşırı bir hız. O yüzden biraz da hızlandırıyorum buraları oyun içinden. Şimdi dengeyi sağladık. Çok güzel. Evet. Şimdi hızımızı düşürüyoruz. beş yüzden dört yüze. Dengeyi de bu arada sağlıyoruz. Yani üç yüze düştü. iki yüzlerde daha da hızımızın düşmesi lazım. Saniyede iki yüz metre hız çok büyük bir hız. Saniyede yüz elli metre. Burayı hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, şu an dikey inişe kadar geldik. Şu andaki hızımız saniyede on üç metre hızlı iniyoruz aşağı. on dört metre oldu. Bir saniye kontrolü kaybediyorum. Bir saniye, ateşleri kes. Şu dikey sağlayıcılar. Evet, hadi dengele. Saniyede otuz beş metre hızla düşmeye başladık bu arada dengeyi kaybettiğimiz için. Şimdi evet, oluyor gibi oluyor gibi. Uçak şu an hafiften bir sola dönüş yapıyor. Onu düzelteceğim. Güzel, çok güzel iniyoruz. Şu an güzel iniyoruz ve Ay'a iniş gölgemizi gördünüz. Gölgemiz de orada bizimle birlikte aşağıya doğru iniyor. Evet, şu anda otuz iki metre saniyede, yani üçe beşe indirmem lazım. Hatta birin altına indirmem lazım. Saniyede yarım metreyle bir şeyle inmem lazım ki herhangi bir kaza falan olmasın. Şu anda yirmi metre, çok yakın oldu yüzey. Şu an sekiz, dört, Evet, bir şey oldu, bir saniye. Uçağı havada durdurdum. Çok saçma bir şey oldu. Halledeceğim şimdi. Ama çok hassas ayarlar. Yani öyle ince ayarlar ki. Yani fazladan bir tuşa bassanız her an her, her an her şeyi bok edebilir. Evet, saniyede yarım metreye indik. Şu an dengeleyiciyi kapattım. Güzel. Şimdi güzel, çok iyi, çok iyi. Yavaş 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 yavaş. Evet, oluyor. Geldik. Evet arkadaşlar, bayrağımızı ayın yüzeyine dikebiliriz artık. Türk bayrağımızı. Şimdi güzel bir iniş oldu. Hemen bayrağımızı alalım ve dikelim. Evet. Tamam. Astronot. Abi astronot almamışım. Astronot olmadığı için bayrak da yok. Ulan bu kadar yolu boşu boşuna mı geldik? Bu uçak için ne kadar uğraştım. Neyse, geri dönelim. Yapacak bir şey yok. Artık Mars'a götürürüz.
Evet arkadaşlar, Ay'a gittik ama bayrağımızı dikemedik çünkü astronot unutmuştuk ve ben o kadar gittikten sonra bunu fark ettim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada bu uçağı da sapasağlam indirdik. Kanatları falan kopmuş olsa da halen sağlam, yani gövdesi bir hasar görmedi. Bir sonraki videoda umarım Mars'a gidince bayrağımızı götürürüz ve unutmayız.